Destur hanımım.
Gel gel.
Gün açmaz günlerdir. Kurumadı. Kaç zaman oldu asalı.
Beyimiz huzurda mıdır?
Bahçedeydiler. Yunus Efendi ile konuşurlar idi. Bakmamı ister misiniz hanımım?
İşine bakasın.
Hanımım, unutuvermişim. Kusura bakmayın.
Neyi unutmuşsun?
Şimdi Yunus Efendi diyen de hatırıma geldi.
Ne ola ki bu?
Yunus Efendi verdi. Bacım Sultan'dan ısmarlamışsınız.
Ismarlamış mıyım? Allah Allah.
Unutmuş olmayasınız hanımım.
Yo. Eskisi gibi yılda bir mi görürüm ki? Daha yenice beraber idik. Ne demeye bir şey ısmarlayayım?